Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda daha önce ekmiş olduğumuz asma çeliklendirmelerin sonuçlarını göstereceğim. Farklı farklı asma çeliklendirme yapmıştık. E, sonuçlarını açacağımı söylemiştim. Yaklaşık iki ay geçti ve asmalarımız yapraklandı. Bakın şu elimde gördüğünüz, bizi takip eden abonelerimiz biliyor. Muz kabuğuyla çeliklendirdiğimiz asmamız. Birazdan yakından da göstereceğim. Şu arkadaşlar pense ile çeliklendirme yapmış olduğumuz asmamız. Bu da söğüt dalı suyuyla yapmış olduğumuz asma çeliklendirmemiz. Sırayla göstereyim sizlere yakından. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu yöntemler sadece benim kullandığım farklı yöntemlere dayanıyor. Bu yöntemlerle asmanızı basit ve garanti bir şekilde çeliklendirebilirsiniz. Bu çeliklendirmelerin nasıl yapıldığı ile ilgili bilgi almak istiyorsanız aşağıdaki yorum kısmına bunları nasıl yaptığımla ilgili videomu paylaşıyorum arkadaşlar. Oradan izlersiniz. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Lütfen yorum yapmayı unutmayınız. Farklı videolarda farklı şekilde çeliklendirme ve farklı şekilde ekim dikim videolarını istiyorsanız, kıyaslamalarımızı istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız.